Evet arkadaşlar, bugün yanımda Aras var. Bugün Brawl Stars'ta <clears throat> Bugün Brawl Stars'ta bugün Buzz Işık yılda yüz seksen kupa yapacağız. Amacımızı şimdi belirledik daha. <clears throat> Şimdi hemen evet şimdi savaş topunu seçip Aras'ı davet edelim. Hemen davet edelim. Kabul etmedi. Star saçı. Kabul etseydi Star giderdi. Neyse hadi. Kabul et.
To infinity and beyond!
Tamam.
Buzz Lightyear at your service.
Hadi hazır ver. İki, iki karakteri bu arada aynı anda seç. Aynı aynı iki karakteri seçebiliyoruz. Bunu bana kim söyledi? Yorumlara yazsın. Sence kim, sizde kim söylemiştir? İsmini yaz. Kim söyledi? Bir tek El Primo farklı.
Roger that.
O kadar işte. Ama El Primo da altı bin canlı ya. altı bin canlı üç vuruşta yok edilir. Bir şey. Önemli. Yani sorun değil.
Power.
Ya. Tamamdır.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
De öpücük attı.
Ha?
Öpücük attı.
Kim? Ya gidiyor gidiyor. Ee, bak şimdi.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Viski gol. Evet. Al bakalım.
Tamamdır. Hiper şarjım doldu.
Bu da proymuştu.
Tamamdır. Gol attık. Kolaydı.
Namı değer Cristiano Ronaldo.
Kerem.
Thank you. Now, please hold the applause.
Tamamdır. iki yüz iki yüz oldu.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Şimdi Star açacağız herhalde. Yok, bin altınmış. Ah! Kulüp oluşturası var. Çıkabiliyor muyum kulüpten?
Evet. yüz kredi alıyoruz.
Kulüpten çık.
Ve
Tamam, gidip katılalım o zaman.
şu an şeyi alabiliyorum. Alayım mı?
Arkadaşlar Aras şeyde atacak şimdi, şeydi. Şeydi daha açmamış.
Sıhhedemene adı.
Şimdi aç, açıyor, aç. Sesini duyabilirsiniz belki. Ama o şu an kulaklık takıyor. <laughs>
Çok güzel.
Efsanevi bir savaşçı. Sen de mi?
Ben sendeyi bir türlü açamadım. Çünkü hep yeni karakter geliyor.
Ya, ya ben de Crow'u açamadım ya. Crow.
Yeni karakter geldiği için.
Crow kaçtan beri açılmadı. Kaçtan beri de. Kaçtan beri. <laughs> Brawl Pass alsam şu an Crow'u açardım. Tabii evet. Crow'u açardım. Destansılar az kaldı ya. Karakterleri fullleyeceğim neredeyse. Bir karakter çıksın. Neyse hadi bazı ışık görür.
Batteries are fully charged and ready to go.
yüz seksen kupa yapacaktık hadi.
Yakında da Ne?
Hadi.
Tamam.
Tamam gir hadi.
Aldım bir tane şey ya. Bilmiyorum ne olduğunu.
Tamam girsene şehitle.
Ne?
Tamam şehitle oyna hadi.
Şehit mi?
Hı hı şehit işte.
Ölmüş şehit mi olmuş?
Ha?
Ölmüş ve şehit mi olmuş?
Elvis'le şehit mi olmuş? Şehit. Şehit şehit.
Roger that.
Duvarların içinden geçeceğim.
Saniye bir saniye saniye. Crow.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Buzz Lightyear. Arkadaşlar bu arada ben ışık yılını artık ben player diyeceğim. Çünkü uzun bir şey. Buzz, ışık yılı uzun bir şey olduğu için ben artık sıkıldım bundan, Buzz Layer diyeceğim direkt.
My mission's complete.
Buzz Layer falan demeyeceğim. Layer. Bitti. Layer. Direkt kupaları yapıyoruz.
Onuncu kademeye
Arkadaşlar hatta yüz seksen kupa yapalım. Ee, bir de şuradaki en sondaki e, hazırım yazanın üstündeki satar hediyesini alalım. Satar hediyesine kadar ulaşalım. Maç yapalım.
Buzz Lightyear at your service.
Hadi hazır. Hazır yaptım ben.
dur.
Hazır. Tamam başlasın liste.
Şeye bakacağım.
Hadi be.
Dur bir şeye bak.
Onda mısın sen daha? Ee, Brawl Pass'te
Sen kaçtasın?
on dört.
Tamam, ne yapayım?
<laughs> Brawl Stars oynamıyor arkadaşlar Aras. <laughs>
Dur bakacağım bir şeye.
Brawl Stars'ı silmeyi düşünüyor Aras. Değil mi Aras? Düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Neye düşünüyorsun ya Brawl Stars? Bence çok iyi bir oyun.
Düşünüyorum.
O zaman niye oynuyorsun? Şu an çıkabilirsin. Seni zorla tutmuyoruz.
Şu kulaklığı da çıkar artık.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ben geliyorum, bunu şarja taktım.
Kulaklığını şarj takacakmışız. Şarjı bitmiş kulaklığın. Aa! Ya Aras.
Roger that.
Aras. Şu an bekliyor yerinde. Aras. Aras. Muslera Aras. Bot, botu oynuyor şu an arkadaşlar. Aras şu an kulaklığını şarj tak. Aras hadi be Aras. Senin botun da. Oy. Aras'ın botu çok iyi pas veriyor.
Batteries are fully charged and ready to go.
Aras'ın botu bizi kazandırır.
Blast off!
Bot. Bot. Bot gücü. Aras senin botu çok iyi oynuyordu diyeceğim de. Ama yenildik. Senin botun ama güzel oynuyordu bu arada.
Blast off!
Topu aldı götürüyordu kaleye. <laughs>
Buzz Lightyear at your service.
Ben daha kötü oynuyormuşum.
Demek ki Aras bottan daha kötü mü oynuyor? Aras.
<laughs>
Sonra bizim haritalarımıza girelim mi? Hani biz harita yapıyorduk ya. Bir tanesine girelim mi?
Aa, bunu oynayalım, bunu oynayalım.
Aa evet. Ama bu da kupa vermiyor.
Biliyorum, bunu oynayalım.
Amacı, amacımız değişsin mi? Tamam. Amacımız o zaman star hediyesi. Ne? Ee, star hediyesini neyse tamam.
Hadi bunu oynayalım, bunu oynayalım.
Hadi onu oynayalım. Eğlencesine oynuyoruz arkadaşlar biz. Bizim bir amacımız yok.
Buzz Lightyear at your service.
<laughs>
Çok güzeldi böyle haritalar değil mi? Değil.
Böyle garip haritalarda. Saçma haritalar. Çok iyi.
Hesaplaşma direkt.
Ya bu nasıl harita? Ya direkt adam çift hesaplaşma yapmış bildiğin.
Ama belki sonra da e, başka haritalar çıkar.
Hmm, güzeldi. Yük kıracağım ben ilk.
Uzun zaman sonra bu çift hesaplaşmayı oynuyorum.
Ben de ya.
Eskiden çok şey böyleydi değil mi? Çok güzeldi.
Aynen. Savcı diye bir tane adam geldi bana. Savcı mahkemeden bana ceza yazacak.
Turbo boost activate.
Şimdi yok ederim ben.
Nasıl yaptın?
Aa!
E, attı bey.
Çok güçlü. Çok güçlü de tek atıyor.
<laughs>
Biz niye alkışlıyoruz?
Bilmiyorum.
Bunda kupa da kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Hadi oy verdim. Güzel bir haritaydı ama. Güzel, çok uğraşmıştır adam.
Aha şurayı böyle açsak. Sonra yok.
Aynen.
Hayır, şurayı şöyle açsak.
Koltuğu keseceğim.
Sonra da böyle e, kapı yapsak çok. Aa!
Ya bu ne?
Hemen kaç.
Uy, cennete gelmiş Aras.
Ben diğer ucuna geldim haritanın.
Aras cennete gelmiş.
O cennete geldim valla.
Hayır.
Neredesiniz abim?
Hiç kimse gelemiyor sanırım yanıma.
Abim. Oh.
Ben bazlayırım.
Zaten onlar ölecek ya.
Player işte. Ha! Hayır. Tamamdır. Buraya sak saklanıyorum. Buraya hiç kimse gelemez. Zaten ben buraya atlarım ki. Bak. Ultimi. Bak böyle atlarım. Atlarım ki, atlarım ki. At.
Ee, ben ne yapacağım? İş, e...
Sen şuradan gidersin. Bak buradaki rampadan. Bak bak ben atlıyorum. Yükleri alıp geliyor be. Koşun. Tamamdır ki atladım.
Aa, başka bir cennete gittim.
Cehenneme gideceğiz.
<laughs> Aa, ne yaptın? Ne?
Neyse ben artı yüklüyüm abi.
Em, hepimiz aynı anda mı öleceğiz?
Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Benim adım Abbas, ben severim elmas. Oh! Oh!
Wow.
Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Benim adım Abbas, ben severim. E, benim memleketim Sivas. Sivaslıyım ben kardeşim. Ya. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Hayır, cehenneme gitme. <laughs>
Hayır.
Hayır. Bu ne Çınar? <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Hayır. Nasıl yendik?
Aferin.
Neyse arkadaşlar ya. Neyse videomuz uzun oldu birazcık. Videomuz bu kadardı.
Ee,
Beğendiyseniz abone olup like at atabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.